İki ötre, iki üstün, iki esreye bir tane isim veriliyor. Ne deniyor buna? Tenvin. Peki ne demek tenvin? Tenvin demek Türkçesi nunlamak demek. Bu nunun da nasıl olsun? Cezimli olsun. Şuraya bir V yazalım şöyle. Şimdi bunu üstünlü okursak nasıl okunur? Türkçe B diye okunur değil mi? B. Ama bu iki tane olursa, burası iki tane üstün olursa bunu nunlayacağız. Nasıl nunlayacağız? Bakın nunladım. Neye getirdim? Ne oldu? Ben, ben. Peki ötre olursa bu, bunun üzerinde diyelim ki ötre var. Bunu nasıl okuyorduk? Bü. Peki bu ötre iki tane olunca, iki ötre olunca nunluyoruz. Bün. Demek ki ben, bin, bün. Onun için bunun üçüne ne deniyormuş? Tenvin. Anlaşıldı değil mi? Tecvid okurken bu çok lazım olacak.